Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden birinci dönemin birinci yazılı örneğiyle sizlerle beraberim. Hemen birinci sorudan başlayalım. Aşağıda yazılışı verilen doğal sayıların okunuşunu yazınız diyor. Burada dikkat edeceğiniz şey bölükleri ayrı ayrı yazmaya dikkat edin. Mesela binler bölüğünde bakın yetmiş üç var. yetmiş üç bin yazalım ilk önce. Hemen başlayalım. yetmiş üç bin. Bunu yazdım. Şimdi birler bölüğünü yapıyorum. Bakın ne var? sekiz yüz elli iki var. sekiz yüz elli iki. Bu şekilde yazarsanız doğru yaparsınız. Diğer sayımızda binler bölüğünde dokuz yüz dördü görüyorum. O zaman ne yapıyorum? dokuz yüz dört bin yazıyorum. Tabi bölüğün ismini de yazmalıyım. Sonra iki yüz yetmiş sekiz var. iki yüz yetmiş sekiz yazdım ve bunu da tamamlamış oldum. Diğeri dokuz yüz bin. dokuz yüz var. dokuz yüz bin dedim. Birler bölüğünde ise sadece dokuzu görüyorum. O zaman dokuz yazdım. İkinci sorumuz okunuşları verilen sayıları sayıyla yazacağız bu, bu kez rakamlarla. Yine binler ve birler bölüğüne dikkat ediyorum. Bakın beş yüz yirmi altı bin. Demek ki binler bölüğünde beş yüz yirmi altı varmış. beş yüz yirmi altı bini koydum. Diğeri devamında ne var? dört yüz on sekiz. dört yüz on sekiz yaptım ve sayı ortaya çıktı. altı yüz üç bin. Yani binler bölüğünde altı yüz üç var. altı yüz üç bin. Sonra birler bölüğünde kırk var. Ha, kırkı yazdığım zaman bakın kırk iki kişi. Ama e, birler bölüğünde üç kişi olması lazım. Demek ki buraya bir sıfır eklemem gerekiyor. Sonuçta birler bölüğü üç kişiden oluşuyor. Binler bölüğü de üç kişiden oluşuyor. O yüzden aradaki sıfırı unutmayın. beş yüz sekiz bin. Bakın şurayı yapıyorum önce. beş yüz sekiz bin yaptım. Sonra ne var? seksen sekiz var. Bakın seksen sekiz de iki kişi. Ne yapıyorum? Bir sıfırı kendim koyuyorum ve üç kişi yapıyorum. Bu şekilde sayımız ortaya çıkmış oluyor. Aşağıda verilen doğal sayının basamak adlarını, basamaklarındaki rakamların sayı ve basamak değerlerini yazınız diyor sorumuz. Muhtemelen dediğim gibi böyle bir soru size de çıkacaktır. Hemen birler basamağından başlıyorum. İsmi birler. Diğeri ikinin olduğu yer onlar basamağı. Beşin olduğu yer yüzler basamağı. Yedi binler basamağında ismini yazalım. E, sıfır on binler basamağında on binler yazdım. üç yüz binler basamağında. Şimdi ben hızlı hızlı yapıyorum. Video uzun olup sizi sıkmasın diye. Tabii ki siz sınavda daha rahat, daha yavaş yavaş yapın. Dikkatli yapın. Şimdi sayı değerlerini yazalım. E, dördün sayı değeri dört. E, ikinin sayı değeri iki. Yani sayı değeri demek e, kaç tane var o basamakta demek yani. Mesela yüzler basamağında kaç tane var? beş tane. Yani sayı değeri beş oluyor. Rakamların kendisiyle aynı oluyor. yedinin değeri yedi, sıfırın sayı değeri sıfır, üçün sayı değeri üç oluyor. Buradan şunu öğreniyoruz. Sayı değeri rakamlarla aynı oluyor. Geldik basamak değerine. Basamak değeri ise o rakamın neredeyse hangi basamaktaysa oradaki kazandığı değer oluyor. Mesela dördün değeri dört tane birlik, dört tane biri topladığımız zaman dört oluyor. ikinin değeri, şöyle biraz uzun çizeyim. ikinin değeri iki tane onluk, on, on daha yirmi ettiği için onun değeri yirmi. beşin değeri beş tane yüzlük beş yüz eder. yedi tane binlik yedi bin eder. sıfırın değeri yine sıfırdır. üç tane yüz binlik üç yüz bin eder. Bu şekilde basamak değerlerini yazılıda eğer çıkarsa siz de bu şekilde yapın. iki yüz yetmiş altı bin dört yüz doksan doğal sayısının yüz binler, binler ve onlar basamaklarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Sırayla yazalım. Yüz binler basamağı diyor ilk önce. Kim var orada bakalım. Ha, burada basamakların isimlerini ve yerlerini çok iyi öğrenmeniz lazım. Yüz binler nerede? Şurası. Ve ikinin olduğu yer basamak değeri onun iki yüz bindir. iki yüz bin yazdım. Binler basamağında kim var? Binler basamağı da şurası. Bakın altı var. altının değeri de altı bin oluyor. Ve onlar basamağı kim var? dokuz var. Onu, e, dokuzun değeri de doksan oluyor. Ne diyordu? Bunların toplamı diyordu. Topluyorum. sıfır, dokuz, sıfır, altı, sıfır ve iki oldu. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. E, bu soruda hem de toplama işlemi de varmış. Beşinci sorumuz yine büyükten küçüğe doğru veya küçükten büyüğe doğru bu sorular da çıkabilir. Buna benzeyen bir soru da çıkabilir. Burada dikkat edeceğiniz şey, biz büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. İlk önce sayılar kaç basamaklı onlara bakın. Hemen sıraya koymaya çalışmayın. Bakın ilk sayımız beş kişiden oluştuğu için beş basamaklı. Şuraya yazalım. Diğer sayımız dört basamaklı. Bu altı basamaklı, altı basamaklı, altı basamaklı. Bir kere dört basamaklı zaten en küçük. beş basamaklı da diğerlerinden küçük. Biz şu altı basamaklardan hangisi büyük önce onu bulacağız. Nasıl bulacağız? En büyük basamaktan başlayacağız. Ee, karşılaştıracağız. Bakın bir var, bir var, bir var. Diğerlerine hiç bakmıyorum bile. Onlar arkada kalacak çünkü. Hepsi aynı. İkinci basamaklara bakalım. sıfır, sıfır ve bir var. Ha, bir diğerlerinden büyük olduğu için en büyük sayımız burada. yüz on bir bin yüz on bir sayısını yazdım. İşaretimi koydum. Bu tamam. Şimdi ikisi kaldı. Büyük olarak devam ediyorum. Aynıydı. Üçüncülere baktım. Yine aynı. Dördüncü basamaklarda birisinde sıfır var. Diğerinde yedi var. yedi olan sıfırdan büyük olduğu için ikinci burası olacak. Yani yüz bin yedi yüz altmış dokuz sayımız ikinci oldu. Üçüncü de bu olacak. yüz bin sıfır sıfır bir. yüz bin bir sayısı. Şimdi üç tanesini sıraya koyduk. iki tane kaldı. Bu beş basamaklı olduğu için zaten bundan büyük oluyor. O zaman ne yapıyorum? yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yediyi buraya koydum. En küçük olarak bunu da işaretleyelim. dört basamaklı olan sayımız dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısı oldu. Çözümlenmiş olarak verilen sayıları yazınız diyor. Şimdi burada bakın dokuz tane yüz binlik var. Demek ki bu sayı yüz binlerden başlıyor. Demek ki bu sayımız altı basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane nokta koyuyorum ben. Sizler de böyle yapabilirsiniz. yüz binler basamağında dokuz var. Koyduk. on binler basamağında iki var. Sırada o var. Tamam. Binler basamağı yazılmamış. Bakın en çok öğrencilerin şaşırdığı konu bu. Öğrenci şöyle yapıyor. dokuz, iki, yedi, altıyı hemen yazıyor. Şöyle yapıyor. Ve soru yanlış oluyor. Böyle yapmayın sakın. Devam edelim. Binler basamağı yazılmadığı için ben buraya ne yapıyorum? sıfır ekliyorum. Çünkü yokmuş, yazmamışlar. Yüzler basamağı da yazılmamış. Ha, o zaman buraya da bir sıfır koydum. Onlar basamağı yazılmış. Bakın yedi onluk var. Tamam. Birler basamağında altı var. İşte bu şekilde sayımız ortaya çıktı. Diğer sayımız farklı şekilde çözümlenmiş. Yüz binlerden başlıyor yine. Yine altı basamaklı olacak. altı tane nokta yapıyorum. dört tane yüz bin var. dört yüz bin, hemen onu koydum. on binlik yok. Yazılmamış. O zaman ne yapacağım? sıfır koyacağım. Binlik var. üç bin var. üçü koydum. Yüzlük yine yazılmamış. Hemen sıfırı koydum. Onluk var. yirmi, yirmi yazıyor. iki onluk yani demek istiyor. Ve beş tane birlik var. İşte siz de sınavda böyle yaparsanız hepsini doğru yapmış olursunuz. Örüntülerle ilgili bir soru var. yedinci soruda. Örüntüler de muhakkak çıkabilir. Hemen aradaki bağlantıyı kuralım. sekizden on beşe bir çoğalma var ve demek ki çoğalma olduğuna göre ya toplamadır ya da çarpmadır. Muhtemelen toplama olabilir. sekizden on beşe kadar ne kadar toplanır? yedi toplanır. Demek ki yedi çoğalmış sayımız. Sonra yine yedi çoğalmış. Yine yedi çoğalmış. Ha, o zaman bu örüntü kolay. yedişer yedişer gidiyor. yirmi dokuz ile yediyi topladığımız zaman otuz altı oldu. Sonra yine yediyi topladım. kırk üç oldu. Bir kez daha topladım. elli oldu. Böylece üç adım genişletmiş oldum.
Diğer örüntümüz biraz daha farklı. dörtten on ikiye doğru bir çoğalma var. Sonra biraz azalmış. Sonra bayağı bir çoğalmış. Biraz azalmış. Bayağı bayağı çoğalmış. Demek ki çoğalma olan kısımlarda bu kez toplama değil, bence çarpma var. Çünkü e, farklı oranlarda çoğalıyor. Birdenbire çok fazlalaşıyor. Çarpmayı düşüneceğim o zaman. Yani dört ile on ikiye doğru gittiğine göre dört ile kimi çarpabilirim? üçü çarparım. dört kere üç on iki. Sonra beş tane azalmış sayımız. Sonra yine üç, üç kere yedi yirmi bir olduğuna göre üç ile çarpma yapılmış. Yine beş tane azalmış. Ve yine üç ile çarpma yapmışlar. Demek ki bu sayı, buradaki örüntü üç çarpı ve eksi beş oluyor. Yani üç katı ve beş azalıyor. Hemen kırk sekizden sonra ne var sırada? beş azalması lazım. kırk sekizden beşi çıkarınca ne kalıyor? kırk üç. Bunu buldum. Sonra ne olacak? Şöyle yazalım eksi beş diye. Sonra üç ile çarpma yapmamız lazım. Bunu kafadan çarpmak zor. Ne yapıyorum? Kenarda çarpıyorum. üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki. Ne oldu? yüz yirmi dokuz oldu. O zaman diğer sayımız yüz yirmi dokuz oldu. Ve son olarak bir adım daha yapacağız. Eksi beş olacak tabii ki. beş azalacaktı. yüz yirmi dokuzdan beşi çıkardığımız zaman yüz yirmi dört kalır. Ve bu şekilde sorumuzu tamamlamış olduk. Rakamları farklı en büyük beş basamaklı sayı. Rakamları farklı olacakmış. En büyük olacakmış. En büyük dediğinde dokuzdan başlıyoruz. Çünkü en büyük rakamımız dokuz. sekizi koyuyorum. Tekrar dokuz koymuyorum. Çünkü rakamlar farklı olacak. yedi, altı ve beş. Kaç basamaklıydı? beş basamaklı ve ben beş basamaklı yaptım. Sayımız doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş oldu. Rakamları farklı en büyük altı basamaklı tek sayı. Ha, burada rakamları farklı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Sonuna dördü koymuyorum. Neden? Çünkü diyor ki tek sayı diyordu. O zaman ben buraya dördü koyarsam bu sayımız çift olur. Çünkü dört çift olduğu için bütün sayıyı çift olmasına sebep olur. dördü koyamazsam kimi koyarım? üçü koyarım ben de. İşte bu şekilde yapmış olduk. Diğeri rakamları farklı en küçük altı basamaklı çift sayı. Bu kez en küçük olacak. Rakamlar farklı olacak. altı basamaklı olacak ve çift olacak. Hemen küçükten başlayalım. En küçük sıfır ama sıfırı başa koyamıyoruz. Çünkü değeri olmuyor. Sıfırı koyamıyorsak kimi koyuyoruz? bir. Sıfırı şimdi koyabilirim. Şimdi rakamlar farklı olacağı için ikiyi kullanırım. üçü kullanırım. dört. En sona beşi yazma. Niye? Çünkü çift sayı istiyordu benden. O yüzden buraya beşi yazarsam bu bütün sayının tek olmasına sebep olur. O zaman ben buraya ne yaparım? altıyı koyarım ve sayımı çift yapmış olurum ve en küçük sayıyı oluşturmuş olurum.
yedi, dört, sekiz, sıfır, beş rakamlarıyla yazılabilecek beş basamaklı, zaten beş sayımız var. En küçük çift sayı. Şimdi en küçük yapacağım için küçük sayılar önde kullanacağım. Büyükleri arkaya göndereceğim. E, çift olması için sayımın en arkaya çift bir e, sayıyı göndereceğim ve en büyüğü arkaya gönderiyorum. Çift sayı kim var? dört var, sekiz var, sıfır var. Bunların en büyüğü sekiz olduğu için sekizi arkaya gönderdim. Şimdi küçükleri önde kullanacağım. sıfırı başa koyamadım. O yüzden kimi koyabilirim? En küçük dördü koyabilirim. Çünkü diğerlerinden en küçük o var. dört. Şimdi sıfırı koyarım. beş. Ondan sonra kim kaldı? Bir de yedi kaldı. İşte kırk bin beş yüz yetmiş sekiz oldu sayımız. Böylece en küçük yaptım ve çift yaptım sayıyı. Aşağıdaki doğal sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız diyor. En yakın onluğa yuvarlarken en son basamağa, yani birler basamağına bakıyoruz. Eğer birler basamağında şöyle yapalım. bir, iki, üç ve dört varsa geriye döner sayımız. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa sayımız ön taraftaki onluğa yuvarlanır. Bunu hatırlatmış olalım. Burada dokuz var. dokuz ileri gider, ilerideki onluğa. Peki öğretmenim ileride kim var derseniz onu da şuradan bakın. Bak burada yetmiş var. yetmişten sonra ileride kim olabilir? seksen olabilir. O zaman bu sayımız iki bin üç yüz seksene yuvarlanır. Burada kim var? En sonda beş var. beş ileri gidiyordu. E, ilerideki onluk ki nereden bulacağız? Şundan bulacağız. Burada elli olduğuna göre ileride altmış olması lazım. O zaman beş bin beş yüz altmışa yuvarlanır bu sayımız. Bunda dört var. dört geriye dönüyor. Geride zaten bakın yirmiyi görüyoruz. O zaman kırk üç bin üç yüz yirmi sayısına yuvarlıyoruz ve bitiriyoruz. onuncu soruda da en yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. En yakın yüzlüğe yuvarlarken de son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamaktaki sayılar elliden küçükse geriye dönecek. elliden elli ve elliden büyükse ileriye gidecek. Buradaki kırk dokuz olduğu için elliden küçük olduğu için geriye dönecek. Geride hangi yüzlük var? Onu da buradan bakıyorum. üç yüz var. Ha, o zaman bu sayımız dokuz bin üç yüze yuvarlanacak. Burada son iki basamakta seksen dokuz var. seksen dokuz elliden büyük olduğu için ileriye gidecek. İleride kim var? Bakın yedi yüz var burada. yedi yüzden sonraki ileride olan sayı sekiz yüz olacağı için on dört bin sekiz yüze yuvarlayacağım. Burada ise tam olarak elli var. elli de ileriye gidiyor. O zaman beş yüzden sonra altı yüz olduğu için on sekiz bin altı yüze yuvarlanır. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında dört bin iki yüz olan en küçük ve en büyük sayıların toplamı kaçtır? Şimdi dört bin iki yüze yuvarlanan sayılar, dört bin iki yüzün gerisinde olan sayılar var. Bir de ileride olan sayılar var. dört bin iki yüze yuvarlanan sayıların en küçüğü dört bin yüz ellidir. dört bin yüz kırk dokuz geriye döneceği için en küçük budur. Bu tarafa doğru yuvarlanan sayıların. dört bin iki yüzün az ilerisinde olanlar kim var?
dört bin iki yüz kırk dokuz var en büyükleri bunların. Burada aralarda bir sürü sayılar var. Bu da geriye döner ve en büyüktür. Ne diyor? Bu iki sayıyı toplayın diyor. En büyük ve en küçük sayıları. Hemen toplayalım. dört bin iki yüz kırk dokuz ile dört bin yüz elliyi topluyorum. dokuz, dört, beş daha dokuz, iki, bir daha üç, dört, dört daha sekiz. Böylece cevabımız sekiz bin üç yüz doksan dokuz oldu.